Eşyaları yükleyip yollara düşüyoruz.
Koy eşyaları da gidelim gel.
Gördüğünüz gibi iMac'ler. Biraz G G J'den bahsedebiliriz, Global Game Jam'dan. Global Game Jam iki bin sekizde başlıyor. Ee, onun öncesinde Indie, Nordic gibi Game Jam'ler var aslında. Ondan, onlardan biraz esinlenerek başlıyor. Ee, şu anda bayağı, e, çok ciddi birçok ülkede, e, binlerce katılımcısı olan bir, giderek de artan bir etkinlik aslında.
Giderek de artıyor. Her sene.
Ee,
Türkiye'deki merkezleri de çok hızlı artıyor galiba, değil mi? Çünkü yazılımcılar, oyun geliştiriciler hızla çoğalmaya başladı.
evet. Türkiye'de mesela şu anda Denizli'de, biz Denizli'den Ankara'ya gidiyoruz ama Denizli'de de, e, düzenleniyor. Evet, şu anda kongre merkezine giriş yapmak üzereyiz. Eşyalarımızı bir posta taşıdık. İki postada anca gelebiliyoruz. Gördüğünüz gibi her yer bomboş. Bir daha böyle göremeyeceğiz burayı.
kırk sekiz saat içerisinde e, insanlar toplanıp oyun geliştiriyorlar, geliştirmeye çalışıyorlar. Bunların kimisi bitiyor, kimisi bitmiyor.
Ve bir konsept veriyorlar.
İster, evet.
E, o konsepte bağlı kalarak daha çok oluşturulma isteniyor.
Bu ekibi isterseniz önden oluşturup gidiyorsunuz. İsterseniz orada tanıştığınız insanlarla hemen hızlıca ekip kurup e, çalışmaya başlıyorsunuz. E, çevreyi genişletmek, başka insanlarla çalışmak, başkalarından bir şeyler öğrenmek, birlikte çalışmayı öğrenmek en önemlisi. Game Jam bu konularda e, bence herkes için çok faydalı.
Ercüment,
Merhaba.
nasılız? Zinde miyiz?
Çok. <laughs> henüz henüz kurulamıyoruz.
Kuruldun mu? Hayır.
Bir masa daha bekliyoruz.
Boş.
Çünkü yayılmayı seven bir ekibiz biz.
Evet.
Eşyamız şu.
Bu sene G G J'deki konu belli oldu değil mi?
Evet.
Nedir?
Onarmak. İster kalp olsun, ister bir eşya olsun.
Repair. <laughs> Ağır girdim.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hadi bakalım o zaman yavaştan yerleşelim.
Onaralım, kırmayalım. Geçen sene mesela biz her şeyimizi götürdük, bardak da götürdük, kahve götürdük falan ama orada bize bunları verdiler.
Bu resimde gördüğünüz iki arkadaş geçen yıl katıldığımız G G J Ege öncesi bize yiyecek vermezlerse diye marketten çeşit çeşit kuru yemiş aldılar. Tabi bir tane bile yiyemedik. Kısaca yemek olayını fazla abartmayın. Alanda herkese yetecek kadar kuru yemiş var. Evet, şu anda alanın tam köşesine yerleştik. Kartlarımızı da aldık. Şimdi alanı göstereyim size. Daha faaliyet başladı diyemem. Ee, o yüzden şimdilik stok ses üretiyoruz. Ee, biraz sesler genelde geri planda kalıyor ve çok sona kalıyor yani. Ee, çok fazla üretme şansımız olmuyor. Müziklerden sıra gelmiyor. O yüzden önden biraz ses üretiyoruz. Ona başladık. Ercüment.
Merhaba efendim.
Nasıl gidiyor ses üretmek?
Üretiyoruz. Bizim, bizim işimiz üretmek adam.
Tekrar se- <laughs> Tekrar selamlar. Tekrar selamlar. Tekrar sel Tekrar selam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videolar kolay çekilmiyor. Bir ucundan tutalım, abone olalım.
Yazılımcılar, kodcular, işte designerlar falan. Onlar daha uzun süreler mekanda takılıyorlar. Onların bir köşede kıvrılması gerekiyor. O yüzden siz onlardan biriyseniz mutlaka yanınızda bu uyku tulumu ve matınızı getirin.
İlk günün sonuna doğru geldik. Ercüment hala çalışıyor. Biraz yorgunluk var. Yaklaşık altmış tane masayı gezdik. Artık biraz yorgunluk atacağız. Biraz uyuma kısmı eksik kalabiliyor. Geçen yıl biz de bir sınıf bulup yerde yatmıştık. Bu sene biraz hazırlıklı gidiyoruz aslında. Biraz yaşlı adamlar olduğumuz için arkadaşım boyun fıtığı var. <laughs> Ona bir çare bulalım dedik ve bir misafirhaneden yer ayırttık. Ercüment gülerken zannettiniz ki bu sene uyuyabilecek. Olaylar şöyle cereyan etti. Misafirhanede Ercüment, Sakalı ve ben aynı odadayız. Ben yatıyorum, üç ila dört saniyede uyuyorum, yirmi saniye sonra horlamaya başlıyorum. Ercüment haliyle kızıyor, kafasına yorganı çekiyor, kulağına pink noise zerk ediyor falan filan. Fakat nafile. Garibim bu sene de uyuyamıyor.
Ekibimizde kimler olacak? Aslında küçük ekiplerle çalışılabiliyor ama bence biraz daha geniş bahsedelim. Coder'lar oluyor, tasarımcılar oluyor, grafik tasarımcılar, level designer'lar, konsept designer'lar da oluyor.
E, oyunu daha oynanabilir kılan e, dinamiklere çalışanlar olabiliyor.
Oyun sektörünün ne tarafındaysanız, neresinde olursanız olun mutlaka gidin, e, birlikte çalışmayı öğrenin.
Cumartesi günündeyiz. Günü yarıladık. E, yaklaşık beş altı tane oyuna müzik yaptık. Ses de yaptık biraz. Şöyle göstereyim, hatta bir tane proje açık. Şimdi sizi alanda biraz gezdireceğim.
Hocam selam.
Merhaba efendim.
Nasıl gidiyor G G J?
İyi gidiyor, gayet güzel. Kalabalığı görüyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Keyifler yerinde. Esas siz nasıl buldunuz?
Çok iyi gidiyor. Ee, şu anda kaç kişi var alanda? iki yüz elliden fazla herhalde.
Ee, iki yüz elliden fazla, iki yüz yetmiş vardır.
Hı hı. Valla ben yogayı özellikle beğendim.
Yarın da var, sabah da var.
Oo, süper.
Yarın sabah da yogamız var. Eğlenceli olsun istiyoruz. Biraz farklılıklar olsun istiyoruz.
Çok iyi.
İnsanların biraz kafası dağılıyor, iyi oluyor yani.
Allah kolay gelsin diyelim o zaman.
Sağ olun hepinize. Teşekkürler, siz de geldiniz.
Görüşürüz. G G J'lerin en kilit noktasını biraz iş geliştirme anlamında güzel bir çevreye ulaşmanız olarak görüyorum. Herkes farklı disiplinde çalışıyor. Bu farklı disiplinler bir şekilde birbiriyle zaten alışveriş halinde oluyorlar. Dolayısıyla birbiriyle tanışmış olmak, başka beraber de farklı projeler, işler geliştirmek adına çok faydalı oluyor. Yoga yapıyoruz. Atom her şeyi düşünmüş. Müziği beğendiniz mi arkadaşlar?
Bayıldık.
Medru nasıl geçti? Bir değerlendirmek ister misin?